Merhaba arkadaşlar. 3 tane altın gol kazıyoruz. Bakalım bunlar da ikramiye arayacağız. Bulabilecek miyiz? 2'ye 3. 6'ya 7. 3'e 7. 6'ya 8. 3'e 4. 4'e 8. 3'e 8. Evet, bir golümüz var. 4'e 3. 5'e 6. 100 lira. 3'e 7. 2'ye 4. 3'e 8. 4'e 7. 6'ya 8. 2'ye 5. 2'ye 7. 4'e 6. 4'e 8. Evet, buradan gol yedik. 6'ya 7. 4'e 5. 5'e 8. 5'e 7. 3'e 4. 2'ye 4. 2'ye 6. 8'e 6. Evet, bir golümüz de buradan var. 3'e 8. Bir katı 200 lira. Arkadaşlar 3 tane altın gol kazıdık. 300 lira çıktı. Herhangi bir karımız da yok, zararımız da yok. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.